Merhaba çocuklar, ben Sonic.
Sonic hoş geldin.
Seni güzel bir parkura götüreceğim.
Parkura mı?
Evet, çok güzel ama.
Şöyle oyun evi gibi mi?
Evet.
Çocuklar duydunuz mu? Sonic bugün Niloyaları harika bir oyun evine götürüp orada parkurda yarıştıracakmış. Doğru mu?
Evet, ben de yarışacağım.
Aa, bu çok güzel bir fikir. Çocuklar hadi gidelim Sonic'le. Yaşasın. Önce ben geleceğim Sonic. Tamam, Niloya'yı ve Pepe'yi alalım.
Ama yürüyerek
Evet bakalım. Hepsini birlikte almana gerek yoktu aslında ama neyse. Hadi Sonic üç kişiyi götürelim.
burası.
İşte çocuklar, burası Sonic'in parkur yeri. Ama burada ne kadar çok araba varmış.
Bak bunlar da şey, bunlarla da yarışacağız.
Vay canına. Neler var? Önce bir inceleyebilir miyiz?
Merhaba, burada traktör, bu bu katliamı tekerleği çıkmış şöyle.
Akülü arabalar. Sonra tamir ederiz onu. Kukuli düştü. Bakın çocuklar, burada da böyle arabalar, helikopterler, su tabancası. Aa, ne kadar güzel şeyler var. Bu bisiklete bayıldım bu arada.
Ama çok zor sürülüyor.
Harika. Neyse, kim sürmek ister bisikleti? Bakın kaydırak ve at da var çocuklar. Hadi bakalım sırayla arkadaşlarımızı buradaki oyuncaklara, arabalara bindirebiliriz.
Bunların üzerinden uçman lazım.
Bunların üzerinden mi geçecekler?
Evet.
Ay çocuklar, yerdeki yuvarlakları görüyor musunuz? Bunlar Sonic'in hazırladığı çemberler. Arabalar buranın üzerinden gidecekmiş.
Ama nasıl gidecek?
Vay canına. Nilo'yu sürmeye başlıyoruz o zaman. Nilo'yacığım kendini çok sıkı tutmalısın. Çünkü bisiklet kullanmak iyi bir kontrol gerekiyor. Evet, ben bunu yapabilirim Sonic.
E, frenleri burası.
Hadi gidelim.
İki taneye basacaksın.
Tamam. Harika, bak Sonic'in gösterdiği gibi, tamam mı? Tamam, ben hazırım Sonic. Beni sürebilirsin. İyi o zaman şöyle başlama noktasına götürüyoruz çocuklar. Bakalım Niloya bu parkuru iyi bir şekilde tamamlayabilecek mi?
Aa, düşüyor.
Hayır hayır. Aa, ne oldu?
Bunu çok sıkıştı.
Bu nasıl bir bisikletmiş böyle?
Çünkü çok e, lastiği biraz şişmemiş ya.
Öyle mi?
Evet.
Keşke bindirmeseydik Niloya'yı. Yaralandı çünkü. Niloya iyi misin? Hayır, bu olmadı. Kendime başka bir araba seçeceğim. İyi tamam. Kırmızı Bugatti'yi seç bakalım sen. Niloya kırmızı Bugatti'yi kullanabiliyormuş. Evet, ben hazırım. Harika. O zaman başlıyoruz. Aa, Sonic yok. Sonic neredesin? Sonic kayboldu. Niloya dur, arabayı sürme. Sonic yok. Hayır, süreceğim işte. Aa, Niloya çarpacaksın. Ay gidemiyorum. Tekerleğimde sıkıntı var benim. Dur bir bakalım. Ne olmuş ki bu arabaya? Sonic de gitti çocuklar. Hii, ne olmuş böyle? Tekerleğin şu kısmı, lastik kısmı çıkmış. Aa, gidemiyorum. Hemen Sonic'i bulmalıyım. Hadi gel gidelim. Bakalım Sonic nerede çocuklar? Kayıplara karıştı. Sonic!
Neredesin? Aa, sanırım Sonic burada değil. Başka bir yere bakmalıyım. Hadi gidelim çocuklar. Önce Sonic'i bulalım. Sonic, neredesin? Zuzu, Sonic'i gördün mü? Hayır Niloya, ben görmedim. Of ya, nereye gitti acaba? Saklandı mı dersiniz? Bakalım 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 bakalım. İşte buldum seni. <laughs> Aa, tekerlek mi getirmeye gittin sen? Harikasın Sonic. Çocuklar, Sonic şimdi Bugatti'nin tekerleğini değiştirecek. Hem de Niloya için. Hadi gidelim o zaman. Teşekkürler Sonic. <laughs> Çok akıllı bu çocuk ya. Çok seviyorum. Evet Niloya. Sonic seni düşünüyor. Bakalım nasıl tamir edecek şimdi? Sonic çok güçlü çocuklar. Aa, İnanamıyorum, Bugatti'yi tek başına kaldırdı. Ne kadar da güçlü. Evet o. Dene bakalım. Sonic aferin sana. Bu ne güç böyle. Harikasın. Çek çek çek, yukarı doğru çek. İşte böyle, aferin sana Süper Sonic. Tekerleği çıkardık, şimdi değiştiriyoruz çocuklar. Bakın nasıl tamir ediyor bu Sonic. Bayağı da iyi anlıyor araba işlerinden. Görüyor musunuz? Ee Sonic tamir oldu mu peki?
Bunu çöpe atacağız.
Çöpe mi gidecek o?
Evet.
Aa, onun lastiği nereye gitti peki?
Bunu
Lastiği kayıp. Ama tamir oldu çocuklar, bakın. Harika. Ay, burada kalmış Sonic galiba. Bakalım. Aa, burada da değil. Bu lastik nereye gitti ki? Neyse onu tamirciye götürelim, tamam mı? Yedek tekerleğimiz olur. Şimdi bu arabayı bir düzelt bakalım. Kontrol etmen gerekiyor, tamam mı?
ee, bir bakayım.
Kullanman gerekiyor. Efendim?
Lastiği burada.
Aa, buldun mu? Onu nasıl çıkaracağız? Şöyle çıkarabiliriz galiba Sonic. İşte çocuklar, tekerleğin lastiğini bulduk. Bunu tamirciye götüreceğiz. Ama Sonic önce bir çalıştır bakalım. Tekerlekte sıkıntı olmasın. Niloya kaza yapar yoksa.
Ay kamyon, kamyon.
İndir bakalım. İndir indir indir. Evet işte böyle. Çok güçlüsün. Aferin Süper Sonic.
Ver anlatınca.
Ben de geliyorum. Bekle Sonic.
Ama yeri yok benim.
O zaman şurada dursun. Evet, parkurdan geliyorsunuz, tamam mı?
Üç tanesinden geçelim, diğerleri çok uzakta.
Tamam. Getir bakalım. Kırmızı, kırmızı, maviden geçeceksiniz. Vay canına. Niloya'nın arabası da bayağı güçlü. Duman da kaçtı, korktu galiba.
Ama Jaguar çok hızlı burada.
Şimdi Jaguar'ı tekrar yerine götürelim. Niloya kullanacak çünkü.
Bunu.
Evet. Hadi bakalım.
Niye başarabilir misin?
Evet, tabii ki.
Ödülüm de var.
Öğrendim ben senden nasıl kullanıldığını. Aferin Sonic.
Koyayım şuraya.
Tamam. Park ediyoruz şimdi çocuklar.
Ne olsa çarparsın arabayı.
Süper Sonic harikaymış, öyle değil mi? Ne kadar da güçlü. Tekerleği tamir etti ve Niloya'ya teslim ediyor.
Harikasın. Hadi Niloya, şimdi sen geç bakalım, şoför sensin. Hemen geçiyorum. Evet Niloyacığım, aferin. Şimdi yavaş bir şekilde gaza basman gerekiyor.
Ama buraya.
Buradan geçebilirim ben. Çünkü öğrendim çocuklar. İşte bakın nasıl süreceğim. İşte geliyorum. Evet Niloya, harikasın. Ve parkuru tamamladın.
Ama yeni şuraya çıkarsan bak kay kaybettin.
Harika.
Şuraya çıkarsan evet tekerlekleri çok yanaşman lazım.
Yanlış mı çıktı yani? Aa, Sonic çık, geliyor geliyor, sana çarpacak. Sonic. Aa, Niloya'yı durduramıyoruz.
Biraz sana ya.
Niloya ne yapıyorsun ya? Arabayı bozacaksın. Bütün oyuncaklar Sonic'in. Dikkatli kullan. Ama ya tam süremedim ki. Başka arabalara binelim. Daha bir sürü arabamız var çünkü. Ama sadece sen kullanmayacaksın. Diğer arkadaşlarımız da kullansın.
Ben çok güzel.
Mesela Pepe. Pepe hangisine geçeceksin? Aa, Pepe hemen gitti. Gördün mü?
Ama bu çok hızlı Pepe, dikkatli olman lazım.
Ama kamyon var önünde. Nasıl çıkacak?
Dur ben çekeyim onu.
Şimdi Sonic ona da yardım edecek çocuklar. Pepe'nin arabayı kullanması gerekiyor ve gördüğünüz gibi Süper Sonic kamyonu taşıdı.
Biraz daha götüreyim. Şuraya koyayım.
Harikasın. Şimdi Pepe'ye Jaguar'ı nasıl kullanacağını göstersin bakalım.
E, çok hızlı bak. Çevirdik şunu çevireyim. Çevirmem. Ama şu Bugatti niye çek ya.
Şunu da çekelim şöyle. Bence şöyle geçeceksin. Bak bekle. Parkuru şöyle ayarlayabiliriz. Yeşil, kırmızı, kırmızı ve mavi. İşte hazır. Buradan geçeceksiniz, tamam mı?
Ama oh.
Evet, anahtar orada mı?
Evet.
Gelin bakalım, parkuru tamamlayın. Ve işte böyle. Aferin sana Süper Sonic. Ve Pepe öğrendi sanırım. Artık kendisi kullanabilir.
Tamam ben geleyim.
Dikkatli ol, traktöre çarpabilirsin.
Dur ben düzelteyim şunu.
Sonic arkadaşlarına çok yardım ediyor, görüyorsunuz çocuklar. Pepe'nin arabayı kullanmasına da yardım ediyor.
Ben hazırım Sonic. Hadi acele et bakalım.
Tamam, bekle bakalım. Ve Sonic işte gördüğünüz gibi yine park etti.
Ben
Ama arabayı açık bırak, Pepe kullanacak ya.
Bunlar hep araba sürüyor. Ben de başka bir şeylerle uğraşayım bari. Acaba ne yapsam? Kaydıraktan kayabilirim galiba.
Dikkatli olmalısın Kukuli.
Aa, çok eğlenceli.
ama ev buraya, buraya kadar gelmesi gerekiyor.
Öyle mi? Ama o kurala uymadı demek ki Kukuli. Yapamadın.
O zaman ata binerim ben.
Tamam, atı sür bakalım.
Hatta çevirmen lazım bu Böyle.
Evet, düşmesin bari. Ay, oradan da düştü.
Böyle.
Kukuli yapamadı çocuklar. Bakın Sonic ona da gösterecek şimdi. İşte böyle salınması gerekiyor değil mi?
Tekeri bu.
Şimdi kim kaldı? Zuzu kaldı. Biz Zuzu'yu almadık Sonic. Hemen gidip onu alalım, tamam mı? Kamyonla gidelim.
Ben kucaklayayım kamyonu.
Hayır, sürebilirsin. Taşımana gerek yok. Sür bakalım. İşte geldik. Zuzu gel bakalım. Seni de oyun evine götürüyoruz.
Ama bu kamyon çok hızlı.
Süper Sonic çok hızlı değil mi çocuklar? Görüyorsunuz. Hemen getirdi Zuzu'yu da. Peki onu nereye koyalım? Onu da traktörle süreceğiz. Hadi götür bakalım traktöre.
E, ben de göstereyim ona bir nasıl olduğunu. Pepe kullanamadı bu arabayı.
Pepe neden çıkmıyorsun sen?
Ben arabayı kullanamıyorum, korkuyorum.
Aa, tamam o zaman. Zuzu'yla Sonic traktörü sürecek şimdi.
Ama e, şurada kal.
Ve yine parkuru tamamladı. Harikasın.
Ben de geldim.
Aa, Muz Adam. Senin arkadaşın mı bu Sonic? Çok güzel. O da bize katıldı çocuklar.
Evet, ben de oynayacağım sizinle.
Parkur çok zor.
Ama sen yapamazsın ki, arabayı kullanabilir misin?
Şey, sanırım Bugatti'yi kullanabilirim.
İyi bakalım. O zaman git bakalım Niloya'nın yerine.
Tamam, geliyorum.
Aman dikkat et bak Muz Adam, traktöre çarpabilirsin.
Evet, ben hazırım. Niloya oradan çık, çarpacağım sana şimdi.
Aa, Niloya'yı kaldırmamız lazım önce. Aa, şuna bakın, dur Muz Adam, ezeceksin Niloya'yı.
Ama Niloya çıkmıyor. Niloya çık oradan.
Ay hayır, yardım et bana Sonic. Süper Sonic neredesin?
Buradayım.
Niloya yardım et çabuk. Ezilecek de az kalsın. Yine yetiştin, aferin sana. Muz Adam ya, duramıyor musun yerinde?
Hayır, araba kullanacağım ben. Şimdi herkes kaçılsın bakalım. Harika kullanacağım.
Dikkat et, ne yapıyorsun? Yerinde de duramıyor çocuklar.
Parkuru.
Evet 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 tamam, dur artık, traktöre çarpacaksın ya.
Ve sen.
Nasıl ya? Gitmem ben. Burada kalacağım.
Aa, ne yapıyorsun Sonic? Arabalarını kıracaksın. Muz Adam'a çok sinirlendin. Durun durun, benim size bir hediyem var şimdi. Gözlerinizi kapatın bakalım. Hepinize ne getirdim bakın.
O benim hediyemdi.
Bunlar senin miydi?
Evet, ben hediye ettim.
Aa, şakalamak istedim zaten seni. Al bakalım, arkadaşlarına dağıt. Evet çocuklar, bu jelibonlar Sonic'in. Şimdi arkadaşlarına birer tane dağıtacak.
Aa, ben de istiyorum. Hatta bütün jelibonları istiyorum ben.
Ee, o zaman hepsini gönderirim buradan.
Aa, hayır, ben de istiyorum.
Bir tanesini vereceğim.
Tamam, bir tanesini ver bakalım.
Aa, çok lezzetliymiş Sonic. Teşekkür ederim.
Tamam ama fazla vermesin, tamam mı? Karnınız ağrır çünkü.
Ama bir tane daha istiyorum ben. Yoksa hepsini yerim.
E, o zaman karnını ağrıtırım ben de.
Ay evet, karnı ağrırsa doktora gider. Doktor da ona iğne yapabilir değil mi?
Karnım.
Fazla yememeliyiz abur cubur.
Aa, tamam o zaman, haklısınız. Tamam, onu ver bakalım. Teşekkür ederim. Aa, çok güzeldi ya, jelibonlara bayıldım. Ama benim bisikleti de kullanmam gerekiyor. Biraz bisiklet süreceğim. Olamaz. Sonic yardım et. Bisikleti devirdim.
Aa muz adam ne yapıyorsun? Düştün sen.
Evet, ben kurtuldum ama bisiklet galiba bozuldu.
Ay yaramazlık yapıyor. Bence bunu gönderelim değil mi Sonic?
Aa, köpek balığı küçük oldu.
Ne? Köpek balığı mı? Bak bizi kandırmaya çalışıyor bu Sonic. Onlar oyuncak bir kere. Ben onları inceledim. Muz adam için mi yapıyorsun? Gitmesi için. Ay tamam tamam. Hadi bir daha yap bakalım.
Aa, bu köpek balığı. Çok korkarım. Gidiyorum ben.
İşe yaradı bak, Sonic gidiyor muz adam. Çocuklar gördünüz. Sonic muz adamı şakaladı. O bunları gerçek köpek balığı sandı ve gitti.
Evet, ben de
Neyse ki artık arabaların bozulmayacak.
ben de
Aferin Sonic. Sen arkadaşların hepsine verdin mi ondan?
evet, vereyim. Evet, Pepe.
Niloyalara da ver bakalım.
Yiyor Pepe.
Pepe jelibonları çok seviyor. Niloya da burada küsmüş ama. Ne oldu Niloya? Hayır yemeyeceğim ben, küstüm. Ne oldu ki? Bugatti'yi neden muz adama verdiniz? Aa, Poyraz küsmüş. Tamam artık gelebilirsin. Yaramaz muz adamı gönderdik biz.
Balıklarla.
Of ya, bir daha da verme tamam mı Sonic? O benim arabam. Ama bunu düzeltmen gerekiyor. Dur Sonic yardım etsin sana.
Bu çok zor.
Evet harikasın. Güçlü Sonic yine arabayı indirdi çocuklar. Ve Niloya bindi. Hadi sür bakalım. Tamam şimdi sürüyorum. Zaten muz adam bunu açık bırakmış. Dikkat et ama. Çarpabilirsin Sonic'e. Sonic dikkat et.
Size gel.
Aa! Niloya freni unutuyorsun sen. Yine durduramıyorum. İmdat! Yardım edin. Aa çocuklar, Niloya arabayı traktöre çarpınca kaçtı. Nereye gitti acaba?
Muz adam kaçırdı.
Muz adam mı kaçırdı diyorsun?
Evet, ben gördüm.
Hemen gidip Niloya'yı bulalım tamam mı? Sus oradan çık bakalım. Sonic Niloya'yı bulmaya gidiyor. Acaba yaramaz Niloya nerede?
Burada orada.
Hadi gidelim. İşte burada. Aa Sonic neden buldun hemen? Saklanmıştım ben. Ama Niloya neden arabayı çarptın? Bak onlar hepsi Sonic'in. Size oynamanız için vermişti. Aa tamam özür dilerim. Artık dikkatli oynayacağım.
Evet, yine burada sürdüm.
Aferin.
Hadi burada sürsün. Aynen burası daha iyi. Ama dikkatli sür bak. Arkada duman var, çarpabilirsin. Tamam, dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Aferin. Dikkatli bir şekilde burada sürebilirsin, tamam mı? Biz Sonic'le içeri gidiyoruz şimdi. Orada oyunlar oynayacağız. Evet çocuklar, bakın bu parkurda başka neler varmış. Evet Sonic, şimdi sen Jaguar'a bin bakalım. Onu da Niloya'nın yanına götürüp yarış yapalım, tamam mı? Ver bakalım onları. Çok fazla yemeyelim. Ne kadar çok jelibon var, şuraya bakın. Hepsini yemeyeceğiz ama herkese birer tane verdik. Şimdi Niloya'nın yanına gidip yarış yapacağız. Bakalım Sonic'le Pepe mi kazanacak yoksa Niloya mı?
Ama benim farkını tamamlayacağım.
Ne yani, yarış mı yapacağız? Evet Niloya. Şimdi park edin bakalım. Durun bekleyin, ben de geliyorum şimdi.
Niloya!
Niloya yine çarpacaksın ya, ne biçim kullan? Diğer tarafa çevir. Tamam tamam, oldu işte, şimdi geliyorum. Düzelt bakalım. Evet, Niloya bayağı iyi kullanıyor çocuklar.
Kaya kayın.
Harika. Hazır mısınız? Ben hazırım. Pepe ile Sonic de hazır.
Hızlı modda benimki.
Hızlı modda mı gideceksin? Ama dikkatli olun, tamam mı? Çarpışmayın çocuklar. Bir, iki, üç. Aa, Niloya arkada kaldın ve duvara çarptın. Sonic kazandı. Aa, o zaman bir daha yarışacağız. Niloya dikkatli ol, bak yine yanlış yöne gidiyorsun. Aa, ay arkada, arkada bak kim var, çarpacaktın az kalsın Sonic. Aman dikkat edin, dumana çarpmayın, tamam mı? Duman kendini korumayı biliyor ama olsun, siz yine de dikkatli olun. Şimdi üç deyince başlıyoruz.
Ama benimki çok hızlıydı.
Senin Jaguar'ın gerçekten çok hızlıymış. Ama biraz Bugatti yavaş geliyor. Bir, iki, üç. Ay beni ezecekler. Evet dur artık Niloya. Aa, Sonic'in arabasına çarptın.
Ama ben kazandım.
Ama kazanan yine Sonic oldu. Niloya yavaş yavaş, duman kaçtı neyse ki çocuklar. Evet, son kez yarış yapıyoruz. Bunu kazanan kaydıraktan kaymaya hak kazanır. Aa, bunu o zaman ben kazanmalıyım. Niloya başladı bile, üç dememi beklemedi. <laughs> Ay yine Sonic yendi ama Niloya da kazanmak üzereydi neredeyse çocuklar. Niloya dur, beni ezeceksin. Aa, durmuyor. Beni ezecek. Ay seni yaramaz. Zor kurtuldun. Sonic arabayı durduramıyor, seni de ezecek.
<laughs> Sonic'i götürüyor. İnanamıyorum. <laughs> Tamam artık. Dur artık. Bak Sonic'i de sinirlendirdin. Ve ceza alacak çocuklar. Bakın Sonic ona nasıl bir ceza veriyor. Bakalım ne yaptın Nilo'yu? Nereye koydun? Çilek eve mi? Niloya ceza aldın. Artık Sonic'in oyun odasına gelemeyeceksin. Üzgünüm. Of ya, olamaz. Çıkamayacaksın da. Neyse biz Sonic'le tekrar oyun odasına gidiyoruz.
Ben kazandım, ben kazandım.
Aa, araba kendi kendine çalışıyor Sonic. Senin arabaların sihirli galiba.
Evet, ben sihir yaptım buna.
Vay canına.
Nilo'yu düşürsün diye.
Öyle mi?
Evet.
Duydunuz mu? Sihirli bir arabaymış bu. Ama durdur onu artık. Bak durmuyor. Durdur bakalım. Ben şimdi çok merak ediyorum. Acaba bu Sonic kimmiş çocuklar? Maskesini kaldırıp görelim bakalım. Sonic Poyraz. <laughs> Sonic mi olmaya karar verdin?
Evet.
Harikaydın. Süper güçlerin gerçekten inanılmazdı. Peki o zaman artık Poyraz olarak devam edelim. Ne dersin?
Evet.
Kaydırak oyunumuz var şimdi sırada çocuklar. Bakalım arkadaşlarımızla nasıl kayacağız? Hadi bakalım Zuzu'yu alalım. Artık Poyraz olarak devam ediyoruz. Al bakalım. Sonra sen kayacaksın, tamam mı?
Ay susu.
Zuzu yaramazlık yok. Yavaş bir şekilde.
Ayakta zıplayacakmış.
Vay canına, Zuzu'ya bakın. Zıplayarak kaydı. Hadi sen de kay bakalım. Bakalım en hızlı bu kaydıraktan kim kayacak?
Ben kayarım.
Evet, Sonic hızlı bir şekilde kaydı. Çak bakalım.
Ben traktörü yapalım.
Harika bir parkur oyunuydu.